Evet, bugün bir telefon görüşmesi yapma hakkın var. Kimi arayacaksın bakalım? Numarayı mı unuttun?
Yok. Aramak istediğimi arayamayacağım. Başkasını arayacağım.
Alo, efendim?
Lara,
Cansu?
Ben Emir'i aramak istedim ama cesaret edemedim. Sonra da kimi arayacağımı bilemedim. Seni aradım öyle.
İyi yaptın. Nasılsın?
İyi. İyiyim işte. Lara. Lara ben artık buradan çıkmak istiyorum.
Cansu.
Bak bir dakika beni dinle lütfen. Ya ben deli miyim değil miyim bilmiyorum ama burada biraz daha kalmaya devam edersem gerçekten delireceğim. Burası çok zor. Çok zor olmaya başladı. Yani ben iyileştikçe, ilaçlarımı aldıkça buraya dayanamıyorum artık.
Cansu, bana teyzenin numarasını ver hemen.
Lara ne yapıyorsun?
Ezberimde değil ki hatırlamıyorum. Sanem Hanım'a sor. Benim şimdi kapatmam lazım.
Ben iyileştikçe buraya katlanamıyorum. Sonunda gerçekten delireceğim dedi.
Bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu aklına sok. Bu konuyu Sanem'le konuşacağız.
Sanem Hanım nerede? 2 gündür telefonu kapalı.
Bakın ben artık buradan çıkmak istiyorum. Yani mahkeme gününe kadar burada kalırsam gerçekten delireceğim. Ya tamam ilk günler ne olduğunun farkında değildim. Nerede olduğumu falan bilmiyordum. Ama artık öyle değil. Ya o hastalara baksanıza. Bir de bana bakın, siz doktorsunuz, anlamıyor musunuz? Ben onlardan değilim.
Seni yakından takip ediyorum. Geldiğin günle bugün arasındaki farkı görmemek mümkün değil. İlaç tedavisine de bu kadar hızlı cevap verebileceğini hiç tahmin etmemiştim. Neden bunlar olmadan önce ilaçlarını kullanmadın?
Kullandım.
Kan tahlillerin bu ilaçları kullanmadığını kanıtlıyor.
O kadın bana ilaçlarımı vermedi. Ya bana ne verdiğini bilmiyorum ama kullanmam gereken ilaçları vermedi.
Bu çok ciddi bir suçlama. Hadi Sanem Hanım hakkında konuşalım. Neden onun sana böyle bir şey yapabileceğini düşünüyorsun?
Ben ondan her zaman nefret ettim. Annem ölürken, babamla evlenirken, beni seviyormuş gibi yaparken. Bakın, o kadın babamla sadece parası için evlendi. Sonra babam öldü. Biz onunla baş başa kaldık. O kadının ne kadar kötü olduğunu kendi gözlerimle defalarca gördüm ben. Benden kurtulmak istedi. Ben bundan eminim artık. Bütün bunları da benden kurtulmak için yaptı.
Alo, Cansu?
Lara, yarın benim ziyaret günüm de belki haberin yoktur diye aramak istedim.
Ben gelmeye çalışırım. Cansu, Sanem Hanım hiç gelmedi mi?
Şeytan görsün onun yüzünü. Kadın beni kandırmış ya.
Ne? Kandırdı mı?
Evet. Ya doktorum söyledi. Ya kadın bana ilaçlarımı vermemiş. Anlıyor musun beni?
Cansu, ben anlamıyorum. Doktor niye sana böyle bir şey sordu ki?
Ya kanımda o ilaçların tek bir zerresine bile rastlamadılar. Ya inanıyorsun bana değil mi Lara? Doktorlarım bana hiç inanmıyor. Sen görmedin mi? Ben o ilaçlarımı alıyordum. Yarın ziyaretime gel ne olur. Lara, o kadından telefonumu al. Teyzemi aramak istiyorum.
Peki, görüşürüz.
Bu saçmalıkları bir daha duymak istemiyorum.
Saçmalık dediğin şey doktor raporlarında yazıyor. Cansu'nun kanında ilaç falan bulmamışlar. Peki biz Sanem Hanım'ı kaç kez Cansu ilaç verirken gördük?
Bak, Cansu için ne kadar üzüldüğünün farkındayım. Ben de onun için çok üzülüyorum. Ama bu Cansu'nun hasta olduğu gerçeğini değiştirmez. Ayrıca doktorlar ona ilaç konusunda inanmıyorlarsa bunun da bir sebebi var. Öyle değil mi?
Ya nasıl ya? Anne, Cansu'nun hastalığını da doktorları da unut. Ben sana biz o kadını Cansu ilaç verirken gördük. Ama kanında ilaç falan bulmamışlar diyorum.
Ben de sana Sanem takıntının artık sınırını aştığını söylüyorum.
Allah Allah!
Şu terapi çok olumlu. Tavırları da çok olumlu. Sadece burada kaldığı için gergin ve mutsuz.
İyileşme sürecinde yani.
Daha fazlası, çok hızlı. Sanki antibiyotik tedavisiyle gribal enfeksiyon atlatır gibi. İlaç tedavisine en hızlı cevap veren hastam diyebilirim.
İlaçlarını alsaydı buraya hiç gelmeyecekti zaten. Üvey annesiyle yeni bir görüşme isteyeceğim.
Cadı.
Uzak dur benden.
Korkuyorsun benden değil mi? Evet. Korkuyorsun. Sen Feriha'mın canına kıydın. Onun canını yaktın. Gelinimi öldürmeye çalıştın. Tabii korkacaksın benden. Alacağım intikamınızı. Alacağım!
Bülent dışarıda Lara.
Biliyorum, onu gördüm. Sizden Cansu'nun telefonunu istemek için geldim.
Cansu'nun telefonu mu? Niye?
Bugün beni aradı. Telefonuna ihtiyacı varmış. Ve artık izni almış. Ama herkes cepten aradığı için numaralarını hatırlamıyor. Ya ona telefonu değil, sadece ihtiyacı olan numaraları vereceğim.
Kimi arayacakmış? Eğer Emir ya da Feriha'yı aramayı düşünüyorsa bu ona çok pahalıya mal olur.
Teyzesini arayacakmış Sanem Hanım.
Bence bu telefon meselesini ben halletsem daha iyi. Ben nasıl olsa Cansu'yu görmeye gideceğim. Telefonunu götürürüm. Doktoruyla görüşüp ona ulaştırırım.
Neden telefonunu bana vermek istemiyorsunuz?
Bak, eğer Emir'i ya da Feriha'yı ararsa ve çılgınca şeyler söylerse bunlar onun mahkemede aleyhinde delil olarak kullanılabilir. Bu sorumluluğu üstüne alabilecek misin Lara?
Peki, o zaman bana teyzesinin numarasını verir misiniz?
Ben birkaç gün önce görüştüm teyzesiyle. Özel sebeplerden numarasını değiştireceğini söyledi. Daha beni aramadı.
Peki, öyle olsun. Yeni numarasını Cansu'ya verirsiniz o zaman. İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.